Yıldıramaz bizleri, kalpten sevdik biz bu renkleri. Bursalarda yıkılmaz Uludağ Üniversitesi, Beşiktaş'ımızın kalesi. Zorluklar, ibnelikler yıldıramaz bizleri, kalpten sevdik biz bu renkleri. Bursalarda yıkılmaz Uludağ Üniversitesi, Beşiktaş'ımızın kalesi. Zorluklar, ibnelikler yıldıramaz bizleri, kalpten sevdik biz bu renkleri. Bursalarda yıkılmaz Uludağ Üniversitesi, Beşiktaş'ımızın kalesi. Zorluklar, ibnelikler yıldıramaz bizleri, kalpten sevdik biz bu renkleri.
Öğrendim mi?
Bursalarda yıkılmaz Uludağ Üniversitesi, Beşiktaş'ımızın
Kalesi. Zorluklar, ibnelikler yıldıramaz bizleri. Kalpten sevdik biz bu renkleri. Bursalarda yıkılmaz Uludağ Üniversitesi, Beşiktaş'ımızın kalesi. Zorluklar, ibnelikler yıldıramaz bizleri. Kalpten sevdik biz bu renkleri. Bursalarda yıkılmaz Uludağ Üniversitesi, Beşiktaş'ımızın kalesi. Zorluklar, ibnelikler yıldıramaz bizleri. Kalpten sevdik biz bu renkleri. Bursalarda yıkılmaz Uludağ Üniversitesi, Beşiktaş'ımızın kalesi. Zorluklar, ibnelikler yıldıramaz bizleri. Kalpten sevdik biz bu renkleri. Bursalarda yıkılmaz Uludağ Üniversitesi, Beşiktaş'ımızın kalesi. Zorluklar, ibnelikler yıldıramaz bizleri. Kalpten sevdik biz bu renkleri. Bursalarda yıkılmaz Uludağ Üniversitesi, Beşiktaş'ımızın kalesi. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu.
Zorluklar, ibnelikler
Yıldıramaz bizleri. Kalpten sevdik biz bu renkleri. Bursalarda yıkılmaz Uludağ Üniversitesi, Beşiktaş'ımızın kalesi.